Sizlerle birlikte kilden.
Yılbaşı ağacı yapıyoruz.
Evet, hemen başlayalım. Küçük yuvarlak bir süs yapacağız. Yani o kadar da abartmayacağız.
Yılbaşı eski şimdi e, tabak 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 ve e, şey tabaklar ve yüzük, bir de kardan adam yaptık.
Çok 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 az kaldı yılbaşına. Onları daha boya tabakla çiçek tabağı boyadık. Çünkü onları önceden yapmıştık.
Tree.
Ama yeni yaptığımız yüzük ve kardan adamı boyamadık. Çünkü onları daha video çekmeden önce yapmıştık. Size de gösterelim dedik. Şöyle yuvarlak olacak. Daha olmadı.
Tree. Benimki oluyor.
Benimki de oluyor.
Benimki çok küçük oluyor.
Bakayım.
Küçük koparmış.
Evet. Bence küçük bir şey yapmayalım ya. Ben şekiller vereceğim en sonunda. Düşüyordu ya.
<gasps> Big boy, give me a big boy.
Evet, şu an benimki yuvarlak oldu.
Aynen bayağı olmuş ha.
Yumurta olmuş. <laughs>
<coughs> Benimki oldu.
Aynen, kesin olmuştur.
Olmuş. Olmamış mı? Olmamış.
Arkadaşlar benimki olmamış mı?
<coughs> Olmamış.
Olmuş bildiğin ya.
Benimki daha güzel. Neyse hadi ya.
Evet, şekiller verelim. Şuradan arkadaşlar aldığımız kil malzemeleri.
Give me a big boy. Give me a big boy.
Pürüzsüz olması gerekmiyor mu?
Bu ne alaka?
Aa, çıldıracağım.
Şu, şu malzemeyle şekil veriyorum. Çatalla. Ben buna çatal diyorum.
Ben de bu malzemeyle şekil veriyorum. Kıymık. Yeni ad uydurdum, kıymık.
Aa, bu. Bu cumartesi köpek alacağız.
Evet, bu cumartesi köpek alacağız. Yani yarın. <laughs> Arkadaşlar bugün okula gitmedik. <laughs> Nedenini biliyorsunuzdur ya da bilmiyorsunuzdur.
Ben hasta olduğum için.
Ben de bugün öğretmenden başka bir öğretmen görevlendirilecekmiş. O yüzden gitmedim. Tanımadığım etmediğim kişi olduğu için. Arkadaşlar nasıl delik deşik böyle. Burası boş kalmış.
Benimki de böyle oldu.
Disko topu. Disko disko.
Ben disko topu yapan mı?
Yapma bence.
Çok benzedi, baksanıza şuna.
Birazcık ben de bunu yapayım.
Annem içeride Instagram bakıyor.
Kör yaktı içime. Yine
Gelen aşkı bendeki.
Kör yaktı içime.
Arkadaşlar siz böyle isterseniz delik deşik yapın.
Uğra kalbime.
İsterseniz yapmayın. Yani çünkü biraz delik deşik oldu.
Benimki çok güzel oldu.
Baksanıza. Böyle delik deşik.
Kör yaktı içime.
Allah. Şey olmadı mı? Yani denizlerde taşlar oluyor ya.
Arası uğra kalbime. Evet.
Aynı taş oldu.
Annemler, biz bazen o taşları toplayıp e, banyoda dizimize sürtüyoruz. Aman dizim, topuğumuzu. Ama bütün ölü derileri alıyor, çok yararlı.
Niye böyle bir açıklama yaptı şimdi?
Çünkü çok yararlı bir taş olduğu için.
<laughs> Yararlı taş. İş başında. Yararlı taş iş başında.
Tüm gece öksürdüm ben.
Ne yapayım yani şimdi? Benim Arkadaşlar bizimki bitti.
Kör yaktı içime.
Şimdi dakikamız da bitiyor.
Ara sıra uğra kalbime.
O yüzden benimki hemen bitti.
İnce cüzdanı.
Sıradaki videomuz için bizi takip etmeyi unutmayın.
Şöyle ben de göstereyim.
Evet, böyle oldu. Şu benimki. Böyle salla, sallanan benimki.
Ben. Ben
Sıradaki videomuz için bizi takip etmeyi unutmayın. Abonelerinizi ve abonelerinizi ve <laughs> abonelerinizi ve like'larınızı bekliyorum. Görüşürüz.